Dünya, doğumla başlayan ve ölümle sona eren bir yolculuk gibi görünür. Saatler, işler, takvimler yaprak yaprak dökülür. Ömür dediğimiz sermaye yavaş yavaş tükenir. Ama dur ve sor kendine. Zaman gerçekten ilerleyen bir nehir midir? Yoksa biz çoktan yazılmış bir kitabın sayfalarını mı tek tek açıyoruz? Kur'an bize hatırlatır ki biz her şeyi bir kader ile yarattık. Kamer 49. Evet, her şey Allah'ın ilminde yazılmıştır. Ama bu insanın iradesini yok saymaz. Her nefes, her seçim, her adım bizim sorumluluğumuzdadır. Belki de zamanın gizemi insanın gözleriyle sınırlıdır. Geçmiş artık yok, gelecek ise henüz var olmamıştır. Sahip olduğumuz tek gerçek şey şu andır ve bu an bizi ebediyete bağlayan köprüdür. O halde gelin birlikte bu yolculuğu anlamaya çalışalım. Zamanın katmanlarını, Sûfîlerin sezgilerini, İbn Arabi'nin öğretilerini ve modern bilimin şaşırtıcı keşiflerini birlikte keşfedeceğiz. Çünkü hakikat dün ve yarın değil, tam da kalbinin attığı bu anda gizlidir. Kur'an-ı Kerim, zaman kavramını insanın algısının ötesine taşıyarak önümüze koyar. Biz dünyada günleri saatlere böler, yılları takvimlerle ölçeriz. Ama Allah katındaki ölçü bizim ölçülerimize benzemez. Allah katında bir gün sizin saymakta olduğunuz 1000 yıl gibidir. Hac 47. Bu ayet bize gösteriyor ki göklerin terazisinde zamanın akışı bizim algımızdan çok farklıdır. Belki de bizim geçmiş, şimdi ve gelecek diye ayırdığımız kavramlar ilahi nazarda tek bir andır. Bir başka ayette şöyle buyrulur. Melekler ve ruh miktarı 50.000 yıl olan bir günde ona yükselirler. Me'aric 4. Burada ise 50.000 yıllık bir zaman tek bir gün içinde anlatılır. Bu, bize kainatın farklı boyutlarında zamanın farklı akışlara sahip olabileceğini işaret eder. Alimler bu ayetleri tefsir ederken şöyle derler. Bizim için saatler, günler ve yıllar vardır. Ama Allah'ın katında zaman bizim ölçülerimize bağlı değildir. Çünkü O zamanın yaratıcısıdır. Zaman da tıpkı mekan gibi onun kudretine bağlıdır. Bunu daha iyi anlamak için şu misali düşünebiliriz. Bir ressamın elinde bir tablo vardır. Tabloya bakan göz resmi parça parça görür. Ama ressam tablonun bütününü aynı anda bilir. İşte bizim geçmiş, şimdi, gelecek diye algıladığımız şeyler Allah'ın ilminde tek bir hakikattir. Kur'an bize bu hakikati göstermek için dünyadaki zamanı hatırlatır. Nitekim başka bir ayette kıyamet gününde insanlar şöyle diyeceklerdir. Sanki dünyada sadece bir günün bir kısmı kadar kaldık. Yunus 45. Yani bize uzun gelen ömürler ebediyet karşısında bir rüya gibi geçip gider. Buradan anlıyoruz ki dünya zamanı sınırlı ve geçicidir. Ahiret zamanı ise sonsuzdur. Allah katındaki zaman ise bizim bildiğimiz hiçbir ölçüyle sınırlı değildir. İşte bu yüzden zaman sadece bir akış değil, aynı zamanda insan için bir imtihan alanıdır. Çünkü bize verilen ömür sermayesi aslında sonsuzluk karşısında küçücük bir emanettir ve her insan bu kısa yolculukta yaptığı tercihlerle ebedi geleceğini inşa eder.
Tasavvuf ehline göre hakiki zaman yalnızca şimdiki andır. Çünkü geçmiş artık yoktur. Gelecek ise henüz var olmamıştır. İnsanın elinde gerçekten olan tek şey içinde bulunduğu bu andır. Mevlana şöyle der: geçmiş hayaldir, gelecekse kuruntu. Hakikat sadece şu andır. Bu söz, Sufilerin ana verdiği büyük önemi ortaya koyar. Sufiler için insanın kalbi aslında an ile sınanır. Geçmişte yaptığın hatalara takılıp kalırsan, pişmanlık seni tüketir. Geleceğin endişeleriyle oyalanırsan, şimdiki vakti kaybedersin. Oysa Allah, insandan yalnızca şu anı doğru değerlendirmesini ister. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur: her gün o bir iştedir. Rahman 29. Allah'ın kudreti her an tecelli eder. Her nefeste yeni bir yaratış vardır. İşte Sufiler bu ayeti her anın içinde ilahi bir sır gizlidir diye yorumlarlar. An kavramı aynı zamanda insanın Allah'a yakınlığıyla da ilgilidir. Çünkü kul geçmişin gölgesinden ve geleceğin hayalinden kurtulduğunda kalbini yalnızca Allah'a yöneltebilir. Gerçek huzur ve teslimiyet de işte bu anda ortaya çıkar. İmam Gazali der ki, insanın ömrü aslında sahip olduğu anlardan ibarettir. Her kim anını Allah'a itaatle geçirirse ömrünü bereketlendirmiş olur. Sufiler bu yüzden zikri, duayı ve murakabeyi hep an bilinciyle yaparlar. Onlar için her nefes bir fırsattır. Her an Allah'a yaklaşmak için yeni bir kapıdır. Bu bakış açısı bize şunu öğretir. Geçmişin gölgesinde yaşamamalı, geleceğin hayaliyle oyalanmamalı. İnsan elindeki tek sermaye olan şu anı doğru değerlendirmeli. Çünkü hakiki kulluk şu anda Allah ile olabilmektir ve insanın asıl imtihanı her anında kime yöneldiğiyle ölçülür. Büyük mutasavvıf Muhyiddin İbn Arabi'ye göre zaman Allah'ın yarattığı bir elbisedir. İlahi hakikat bu elbiseyi giyerek bizlere görünür. Zaman varlığın kendisi değil, hakikati örten bir perdedir. İbn Arabi zamanın farklı katmanlarını şöyle tasnif eder. Birinci maddi zaman. Bu bizim içinde yaşadığımız ve saatlerle ölçtüğümüz zamandır. Doğumla başlar, ölümle biter. Güneşin doğuşu, ayın evreleri, takvim yaprakları. Hepsi maddi zamanın işaretleridir. İnsanların çoğu hayatı yalnızca bu zamanın içinde görür. İkinci ruhani zaman. Sufiler der ki kalbin kendi zamanı vardır. Bir secdede geçen birkaç saniye kalpte bir ömre bedel olabilir. Yahut gaflet içinde geçirilen yıllar bir an bile kıymet bulmaz. Ruhani zaman kalbin Allah'a yakınlığına göre genişler veya daralır. Bu yüzden bazı veliler kalp yolculuğunda hem geçmişi hem geleceği aynı anda seyredebilir. Üçüncü, Ezeli zaman. Asıl sır burada gizlidir. Ezeli zaman, Allah'ın ilminde birleşen zamandır. Geçmiş, şimdi ve gelecek hepsi Allah'ın ilminde tek bir hakikat olarak vardır. İbn Arabi'ye göre işte bu yüzden bazı velilere keşif kapısı açılır. Onlar henüz yaşanmamış olayları Allah'ın izniyle görebilirler. Çünkü onlar zamana takılmadan hakikatin özüne şahit olmuşlardır. Kur'an'da bu hakikate işaret eden bir ayet şöyledir. Gaybın anahtarları Allah'ın katındadır. Onları ondan başkası bilmez. En'am 59. Velilerin gördüğü her şey Allah'ın izin verdiği kadardır. Onların bilgisi mutlak değil, ilahi bir ikramdır. İbn Arabi'nin öğrettiği en önemli ders şudur. Biz zamanı mutlak bir varlık zannetmeyelim. O aslında Allah'ın kudretiyle var olan bir gölgedir ve insanın hakiki yolculuğu bu gölgelerin ötesinde zamanın sahibine ulaşmaktır. Modern bilim de aslında kadim sufilerin sorduğu sorulara benzer sorular sorar. Einstein'ın görelilik teorisi bize şunu söyler. Zaman mutlak değildir, görecelidir. Bir trenin içinde hızla yol alan yolcuyla peronda duran insan, aynı olayı farklı zaman algılarıyla deneyimler. Kara deliklerin yakınında ise zaman adeta yavaşlar. Bir gözlemci için saniyeler gibi geçen şey, bir başkası için bin yıllara uzayabilir. İşte bu, zamanın esasında mutlak bir sabiti olmadığını gösterir. Tasavvuf ehlinin asırlardır söylediği zaman izafidir sözü, modern bilimin keşifleriyle şaşırtıcı bir şekilde örtüşür. Sufiler, kalbin her anında farklı bir zaman tecrübesi yaşadığını söyler. Bilim ise fiziksel şartların değişmesiyle zamanın gerçekten farklı aktığını ortaya koyar. Burada asıl sorulması gereken şudur. Acaba bilim, yüzyıllar önce Sufilerin sezgiyle fark ettiği hakikate mi yaklaşmaktadır? Belki de bu iki alan farklı yollarla aynı gerçeği işaret ediyor. Zaman tek yönlü ve katı bir çizgi değil, Allah'ın kudretiyle yaratılmış bir boyuttur. Kur'an'da Rabbimiz şöyle buyurur: Göklerin ve yerin mülkü Allah'ındır. O dilediğini yaratır. Şura 49, zaman da tıpkı mekan gibi Allah'ın kudretiyle var olan bir yaratılıştır. Ne mutlak bağımsızdır ne de kendi başına bir güçtür. Bilim bize evrenin kanunlarını öğretir. Tasavvuf ise o kanunların ardındaki ilahi hikmeti sezdirir. Birisi gözlemin ve deneyin yoludur, diğeri kalbin ve tefekkürün yoludur. Ama ikisi de hakikatte tek bir noktaya işaret eder. Zamanın sahibi Allah'tır. Zaman dediğin şey bir zincir gibi seni bağlamasın. Geçmişin pişmanlıklarıyla veya geleceğin kaygılarıyla oyalanma. Çünkü hakikat dün ve yarında değil, tam da şimdi, kalbinin attığı bu anda saklıdır. Sufilerin dediği gibi, hakikat anın içindedir. Belki de bütün bir ömür tek bir anı fark edebilmek içindir. İnsanın gerçek yolculuğu zamanı aşarak Allah'ın huzuruna yönelmektir. O halde kendimize soralım. Zamanı boşa mı harcıyoruz yoksa onu ebediyetin kapısını aralayan bir anahtar gibi mi kullanıyoruz? Çünkü her nefes kıyamet gününde karşımıza çıkacak bir şahittir. Kıymetli dostlar, MEKTEB-İ İlmiye'de sizlerle bu hakikatleri konuşmak aslında her birimizin kendi yolculuğuna ayna tutmak içindir. Eğer bu anlatım gönlünüzde bir iz bıraktıysa videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Düşüncelerinizi ve hissettiklerinizi yorumlarda paylaşmanız da bizim için çok kıymetli olacaktır. Belki de sizin fark ettiğiniz bir an başkalarının gönlünde yeni bir kapı açar. Unutmayın, hakikat geçmişin gölgesinde ya da geleceğin hayalinde değil, tam da bu anda Rabbimizin huzurunda saklıdır. Bir sonraki videoda buluşmak üzere, Allah'a emanet olun.